Şimdi e, Tolgacığım e, elinde bir güzel bir koz var. Bu yeniden kartları dağıtacaksın. Oyun yeniden kurulacak.
Şu an karma karışım. Ben bunu daha önce yapmıştım. Gerçek doğru bir hamle olmuştu. Ee, yine
Ha, sen da, da, daha evvelden ha hatırladım tamam. Şimdi.
Ben daha evvel Rüşa'yı almıştım takıma.
Tabii. Evet.
Ee, ve bir takım kaderi olmuştu. Biz dokunulmazlık alıp oturmuştuk. Doğru bir hamleydi.
Onlar da dağla dağla
Onlar da dağla dağla. Şimdi kader bizi bu hafta tekrar Ruşa ile birleştirdi. Performanslar çok etkileniyor. İnişler çıkışlar çok oluyor. Ee, artık bayağı bir yol kat ettik.
Evet.
Takımlar güçlendi. Yine bence takımı güçlendirmem de lazım.
Evet, arkadaşlarına bir dön.
Kim alacaksın, kimi vereceksin?
İstersen sohbet de edebilirsin.
Takımıma sorabilir miyim şef?
Elbette.
İstersen yapabilirsin.
Ne yap Berat, Ruşa söyleyin abi, ne yapalım?
Söyledik ya.
Bence
Bak korkma sen kardeşim.
Takımı direkt bitirelim bir takıma.
Abi nasıl biter mi?
Ama sen bilirsin. Ben karışmam.
Ya şimdi bu senin şahsi olarak vereceğin bir karar Tolga. Eğer kendi takımından birini başka bir takıma gönderip başka birini kendi takımına alacaksan şu an takım arkadaşlarının sözü ve hükmü çok geçerli değil.
Peki.
Ama yok eğer diğer takımların içinde değiştireceksen o zaman o da var.
Şef, çok, çok Zor olacak.
Zor olacak ama
zor bir karar.
Yani.
Bu yarışmadan bir galip çıkacak.
Evet.
Onu unutma. Kendi şapkanı önüne koy. Senin menfaatine en hayırlısı ne olacaksa onun kararını vermen lazım.
Şef ben e, içimden gelen sesi dinlemek istiyorum.
Aynen o.
Bravo.
E, yani Ve şu an içimden gelen ses net.
Aynen o.
O zaman bize o sesi duyur.
Gerçekten burada birlikte çalışmak istediğim, e, aynı takımda olmak istediğim birçok arkadaşım var. Mesela Arzu bunlardan bir tanesi. Ee,
Arzu saklanıyor.
ama şu an benim gerçekten takımımı güçlendirmeye ihtiyacım var. Berat da kolay kontrol edilebilen bir adam değil. Yani o da ayrı bir karakter olduğu için Berat'ı biz kontrol etmekte zorlandık. O yüzden e, ben takıma Ayten ablayı istiyorum.
Aa,
Kimin yerine?
Sen bu sefer arkamdan konuş.
Ben takıma Ayten ablayı istiyorum.
Oh
O hem arkasına bile bakmadan kaçıp gidişini bize anlatır.
Yok.
Peki Ayten Hanım'ı takımına almak istiyorsun.
Kimi veriyorsun?
Ayten Hanım öne gelin lütfen bizim yanımıza.
Çağlar'a da sarılayım.
Görüşürüz.
Sonra laf ediyorlar.
Dikkat et kendine. Varın, varınca haber ver.
Arkasına
Varınca haber yazacağım.
Varınca.
Ayten vedalaş sonra söyleyecekler. Vedalaş.
Evet söylüyorlar.
Vedalaş.
Sarıldın mı?
Böyle.
Peki takımdan Berat'ı mı Ruşa'yı mı yolluyorsun?
Onu karakterini, işçiliğini, mesleğini çok seviyorum ama Ayten ablayı Ruşa ile değiştirmek istiyorum.
Aha Ruşa dedi.
Ney?
Ruşa.
Ruşa şaşırdı.
Kimi?
Evet, o zaman
Bravo. Ben kazanmış gibi oldum şef şu an.
Ruşa'cığım gel hayatım. Gel şuraya.
Ayten ablayı almıştım.
Gel şuraya. Gel canım.
Evet. Herkes hata yaparım.
Hoppa.
Ya,
Valla biz de ters köşe olduk. Bu kadar enteresan e, yorumdan sonra acaba Berat'ı mı Ayten Hanım'la değiştirecek derken?
Ters köşe. Ben, ben öyle zannettim. Berat, Berat'ın kontrol etmesi zor dedi. Efendim e, zapt edemiyorum dedi. Demedi mi?
Evet, Dedi.
Ters köşe ha.
Dedi.
Beni zapt edemiyormuş.
Hayır, Berat'ı zapt etsin diye Ayten ablayı istedim.
Evet Ruşa, ne düşünüyorsun bu karar hakkında?
Şoka girdim şef.
Hiç beklemiyordun galiba.
Vallahi ben Berat'ı yollar diye düşünmüştüm. Ee, Tolga konuşmuştuk. Ben Berat'ı yollarım, Ayten ablayı alırım demişti. Bana da ters köşe yaptı.
Oh.
Teşekkürler. Ee, ama ben şey olmadım. Ben e, Çağlar ve Kadir'le de çalışmak istiyordum. Ben her yerde çalışırım.
Gel gel.
Öyle
Sorun değil.
Valla enteresan bir seçim oldu.
Arda abi bu arada yeşil takım çok sevindi bu işe.
Çok.
Tabii tabii.
Çok e, motive oldular bence. Güçlendiklerini de düşünüyorlar. Kadir.
Şef bence şu an takımın terazisi aynı tartıyor. Ayten abla da iyiydi. Ruşa da iyi.
O Polyan hoş geldin.
Ee, eskisi gibi de e, ilk geldiğinde mavi takımda nasıl güzel işler yapıyorsa burada da yine aynı Ruşa'ya geri dönecektir.
Bravo.
Ay.
Berat sana da bir söz verelim.
Şefim ben anlamadığım bir şey var. Yani siz beş gün boyunca Ayten ablayla sarıldınız.
Mıç mıç.
Şimdi Ayten abla gidince iyi ki gitti diyorsunuz.
Ne fark var, sen aynısını
İyi olmadı mı
Öyle mi dediler? Ben anlamadım onu.
Yok, Ruşa'nın gelişine mutlu oluyorlarsa senin gidişine de mutsuz oluyorlar.
Berat bir dinle ya.
Polemik
Yani beş gün boyunca Yok öyle değil mi?
Sen kaos seviyorsun bence.
Bir dinleseydin.
Yani Ayten ablanın gidişine üzüldünüz mü?
Yok sevinmemişlerdi.
ben de Berat'a
Senin düşündüğün gibi bir şey söylemedik biz burada.
Şimdi Ona... biz çok üzüldük dersek Ruşa'ya ayıp olmayacak mı? Bu takıma geliyor şimdi istemiyoruz gibisini.
Yani.
Ya yok da Ayten ablanın...
Bunun ortası yok, ortasını biz yaptık.
Yanlış mı Ayten abla?
Şefim,
Boş konuşuyorsun.
Yani zaten
ona ona seviniyor, buna seviniyor. O gidince mutlu, o gelince mutlu.
Kendisi...
Ben zaten bir...
Berat'ı çözdüm şef. Berat muhalif olayım da ne dersem diyeyim yani.
Aynen.
Hani konuşayım sadece.
Ben dinlediğini düşünmüyorum yani şu an.
Evet. Ben en çok şu anda Ruşa'yı mutsuz görüyorum. Yani e, hem duygusal olarak hem de hani hiç beklemediği bir köşeden gol yemiş hissi var. Ne düşünüyorsun Ruşa?
Yok ya.
Hiçbir şey düşünemiyorum. Vallahi şoka girmiş durumdayım şu an.
Şok altında.
Tolga yani iki, iki, iki haftadır köyde evet e, performansım düşmüş olabilir ama bu arkadaşlarımın etkisi. Bilerek üstüme oynamaya çalışıyorlar performansım düşsün diye. E, tam tersi ben daha da hırslandım. E, daha da iyi olacağım. Tolga herhalde performansım düştü diye şimdi beni yolladı. Ondan önce Ruşa Ruşa diyordu. Gittim takıma dokunmazlık aldık. Şimdi ne değişti? Bir şey diyemiyorum.
Peki.
Ters köşe yaptı bana da çünkü.
Bundan sonra yeni tezgahlarınızda, yeni takımlarınızla e, herkes eteğindeki taşları dökecek. Ama gördüğümüz kadarıyla Ee, daha önce kınından çıkan kılıçlar bu sefer daha keskin bir vaziyette kınından çıktı.
Şu anda.
Bakalım o çıkan kılıçlar kimi nerede kesecek? Ayten, Ruşa lütfen önlüklerinizi değişin.
Bravo, hayrını görün.
Ben size bir şey söyleyeyim. Bence güzel bir değişim oldu. Şimdi ye- tek şöyle biraz daha düşündüm de içinden.
Maşallah.
Ruşa seni yeşil takıma alalım arkadaşlarının yanına lütfen.
Mıç mıç.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım.
Berat'la vedalaşmıyor musun?
Tolga'yla vedalaşmıyor musun?
Tolga'yla vedalaşmak istemiyorum.
Aa!
Yeşil nasıl da yakıştı yeşil. Bak hele bak bak bak.
Bravo Ruşa, başarılar.
Bravo.
Bak bak.
Mıç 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 mıç.
Aman.
Ha.
Gel.
Bak.
Ay yeşil de
Bak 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 bak.
Ha. Ay Tolga.
Ve Tolga sen de Ayten'i alıp tezgahtaki yerine geçebilirsin. Teşekkür ederiz.
Berat mutluluktan ağlıyor musun yavrum?
Hayrını görün. Bravo.
Abi Gökmen'e teşekkür ediyoruz.
Gökmen.
Gökmen. Ayağına sağlık.
Harikasın.
Çok büyük renk kattın.
Ben-
Ee, arkadaşlar Gökmen Sözen Türkiye'deki gastronomi kültürü için yaptığı organizasyonlar, yaptığı yayınlar ve Türkiye çapındaki birçok büyük şefi, yurt dışından gelen şefi de Türk şeflerle bir araya getirip gastronomi kültürüne yaptığı bütün katkılardan ve bugünkü etapta bize kattığı renkten dolayı teşekkür ediyoruz.
Çalışmalar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.